Ne yapıyorsunuz? Beren! İstanbul'da olmayan kar yağmaya başladı. Aç bakayım ellerini. Geliyor mu ellerine?
Hayır.
Güneş. Ne yapıyor Güneş?
Kar, kar. Güneş saçını hep kar oldu.
Bak bak bak. Selen. Selen. Selen de bilmiyor.
Geldi.
Selen en son kar gördüğünde altı aylıktı. Şu anda hafif hafif kar yağdığı için şaşırıyorlar. <laughs> Gece. Gece. Ne yağıyor kızım? Kar mı yağıyor? Koş koş koş. <laughs> Nerede öbürküler nerede? Uuu, kar yağıyor. Gidelim mi?
Hayır.
Ya gidelim gidelim.
Kar çoğalana kadar buradayız.
Neden ama çok soğuk. Bak nasıl yağıyor.
Anne kaç yıldır kar görmüşüz, hadi gidelim.
Kaç yıldır kar görmedik diyor Beren ya. Selen üşüdün mü çok? Gidelim. Selen dondum deyip deyip duruyor. Ama çok güzel kar yağıyor. Aa, Selen de koşturuyor. Yuhuu! Beren'le Güneş burada. <laughs> Güneş kar yemeye çalışma çocuğum. <laughs> E uyuştu, benim de ellerim uyuştu. Çocuklar burada kar görmenin heyecanıyla. Ama hiçbir yerde kar yok. Sadece yağıyor. Sadece yağıyor. Parkta oynayamıyorlar, o yüzden her taraf ıslandı. Ama eve de gidemiyoruz. Kar yağıyor diye çok hoşlarına gittiler.
Yedim, kar yedim.
Yedin mi kar? Afiyet olsun. <laughs> Dondu, ellerim dondu. Güneş, gece. Ne var gece? Kar mı yağıyor kızım? Çocuklara bakın. Azaldı kar. Ya çok güzel yağıyor. Ya Allah'ım, İstanbul'da böyle. İstanbul'da kar bu kadar. Çocuklar ne kadar mutlu oldu. Ne kadar mutlu oldular. Uuu, artmaya başladı. Bak. Geceye kadar böyle yağarsa tutar. Ama sürekli yağması lazım tipi şeklinde. <laughs> Kardeşim.
Bir gözümü kapatmadım, gözümü de
E, gözünü de kapatma bir zahmet. Selen çok mu üşüdün kız? Ne yapıyor kuş orada? Gel bakalım kuşa. Hadi yürüyün yavaş. Uçurma Güneş, uçurma uçurma. Uçurma, yemek arıyor olabilir. Ay yazık. Yazık, şimdi bu yağmurda karda nasıl yemek bulacak bu?
Ya. Kaçtı. Gece. Kar nerede kar kızım? Yağmaya başladı. Selen Hüsna. Aç bakayım ellerini, belki kar topu olur. <laughs> Ay kıyamam, hakikaten öyle yapıyor. Ellerin dondu değil mi? Herkes cebine. Herkes elleri cebe. Hop, çok soğuk çünkü.
Anne, sabah yapılmalı bir yer mi?
Güneş, sen kar topu oynadın mı daha önce? Denk gelmedin mi sen de? Oynadın mı? İstanbul'da da kar niye hiç göremiyoruz acaba? Hop, çıkardı. Almamız lazım, evet, eldivenin küçüldü. Selen artık gidelim mi?
Ben oynayacağım.
Nasıl oynayacağım?
Salıncakta.
Sal Aa, olmaz ki ıslak, gel bakalım salıncaklara. Salıncaklara bakıyoruz. Bak, çamurlu ve ıslak. Oynayamazsınız yani kızım.
Kız oynama.
Beren nereye çıkıyorsun kızım? Oynayamazsın. Allah. Evet, çocuklar parka oynamaya geldi. Ama kar yağmaya başladığı için oynayamadan gidiyoruz. Ve çok soğuk. Hadi bay bay yapın.
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bakalım bunlara da bakalım. Bay bay yapın. Kar iyice arttı. Gidelim mi artık? Neden? Kayma sakın, çok ıslak. Gece sen de kayma, tamam mı? Güneş kayma. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hop, bay bay. Bay bay yap Selen. Biz yağan karın altında eğlenmeye devam ediyoruz. İnşallah bu kar tutar. Tutarsa size kar videosu da çekeriz. Ve eğleniriz. Görüşürüz. Güya videoyu kapatmıştık. Ama çocuklar lapa lapa karan yağ. Karan yağ yalnız. <laughs> Yağan karı bırakmadıkları için biz böyleyiz. Ne oldu kız? Be Selencim bu tarafa doğru ama aşkım gel.
Kiko.
Çok mu yağıyor?
Çok güzel yağıyor.
Çok güzel kar yağıyor.
Sanki daha çok yağıyor.
Ha?
Ben acıktım, kar.
Kar yeme yeme. Bu da kar yiyor.
Ee,
Ge- gece ilk defa görüyor. Gece ilk defa görüyor değil mi?
Gece bir
Değil mi? Nerede öbürü? Kar yiyor, haberin olsun annesi. <laughs> <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Kar
Gidelim mi artık? Ellerimiz bak kıpkırmızı oldu. Pe. Ne yapıyorsun? Ha, yakala. Yakala. Yo yo.
Anne üşüdüm.
Bence de hadi gidelim. Hadi gidelim, üşüdüm dediler, hasta olmasınlar. Bay bay. Bizi izlemeyi unutmayın. Gece bay bay yap. Bay bay, görüşürüz.
Kalp yap, ister misin kalp yapmayı?
İstemiyor. Evet, üşüdünüz. Yapacak mı kalp? Aferin sana. Tamam, bay bay.